Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ile İslam'ın mahiyeti, şartları. İman nedir? İslam nedir? Her mümin Müslüman mıdır? Her Müslüman mümin midir? İman bir şeye inanmak, tasdik etmek, bu böyledir, bu şöyledir deyip kabul etmek. İslamsa inandığın şeye teslim olmak. İman bir şeye inanmak, amentü işte ben inandım billahi Allah'a ve meleketi böyle sayıp bir şeye inanmak. İslamsa inandığın şeye nedir? Teslim olmaktır. Allahu Teala'nın dinini kalp ile söylemek, dil kalp ile tasdik etmek, dil ile söylemek, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği her şeyi katiyen ve külliyen kabul etmek. Bir insan dese ki ben peygamberin şuyunu kabul etmiyorum dese direkt kafir olur. Çünkü ayette diyor ki in huve illa vahyun yuha ya da kul adi'ullaha ve adi'ur rasul. Yani Resul'e tabi olmadan Allah'a tabi olunmaz. Resul'e ne olmak lazım? Tabi olmak lazım. Ben peygamberin getirdiği, bilmem işte Arap Muhammed'in yazdığı diye laflar dönmeye başladı. Kuru İslam muhabbeti tarzında. Bunlar nedir? İslam dininde olmayan şeylerdir. İslam Allahu Teala'ya itaat etmek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin din namına ne getirmişse her şeyi kabul edip ona teslim olmaktır. Demek ki her mümin Müslüman değildir. Her Müslüman mümindir. O zaman mümin olduktan sonra Müslüman olmak vardır. Çünkü önce inanacağız, sonra inandığımıza teslim olacağız. O zaman imanın şartları, amentüye iman, İslam'ın şartları 5 taneyle sınırlı mı kalır? Sınırlı kalmaz. 5 şey üzerine bina olur ama İslam'ı yaşamak nedir? Kur'an'ın bir cümle harflerini yerine getirmekle Müslüman olunur.
Bir insan namaz kılmasa mümindir, Müslüman değildir. Oruç tutmasa mümindir, Müslüman değildir. Gıybet ederse mümindir, Müslüman değildir. İftira ederse mümindir, Müslüman değildir. Demek ki mümin olmak farklı, Müslüman olmak farklı. İslam dininde Allahu Zülcelal Hazretlerine, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kazaya, kadere ne yapmak? İnanmak imanı bir görevdir. Bunlardan bir tanesine şüphe duymak bizi ne yapar? İman kapısından çıkarır. O zaman kader ve kaza olayına geldiğimiz zaman bizim ilmimiz ve bilgimiz kader ve kazayı anlayacak derecede değil. O kadar bir ilmimiz yok. İrfanımız yok. Değilse o zaman biz kader ve kaza hakkında konuşma yetkimiz var mı? Yok. Şimdi bugün baktığımız zaman ülkemizin yasal düzeyine bir insan hiçbir tarzda hukuk okumamışsa devlet haddinde bunun hukuk konuşma yetkisi var mı? Yok. Tıp okumamışsa tıp konuşma yetkisi var mı? Yok. İlahiyat okumamışsa ilahiyat konuşma yetkisi var mı? Yok. O zaman bir Müslümanın kader ve kaza inancını bilmiyorsa, buna göre bir ilmi kafiyeti yoksa, yeterliği yoksa, bu Müslüman kendince beni de adam sansınlar diye kader ve kaza konuşursa, kendisini uyaranlara da gidin ya sizden mi dini öğreneceğim derse, bak bilgisiz İslam'ı tartışmak adamı ne yapar? Kafir eder. Allah muhafaza eylesin. Bilgisiz İslam tartışılmaz. Bak, hukuku tartışamıyor. İnsanın yaptığı kanun. Bir matematiği tartışamıyor. Niye? Bir yolu yordamı var. Sağlığı tartışamıyor. Peki Kur'an o kadar basit bir konu mu ki İslam? Kahvenin oyun masasının muhabbeti. Caminin önündeki koltukların muhabbeti. Arabadaki dedikodu, evdeki dedikodu. Bak. Bir de fetva makamı olduk. Bakın. Müçtehit duyduk mu? Müçtehit. Müçtehit kim? İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanbel, İmam-ı Malik, İmam Yusuf, İmam Muhammed. Bu insanlar nedir? Müçtehittir. Müçtehit yani içtihat yapan.
Ama bak diyor ki her müfti müçtehittir, her müçtehit müftü değildir. Bak İslam'da müftülük makamı müçtehit makamının üstünde tutulmuştur. Ama gel gör ki müftünün manası nedir? Fetva makamıdır. Fetva. İnsan fetva vermeye kalktığı zaman kendisini müftü gözüyle görmüş oluyor mu? Oluyor. Peki fetva verdik. Fetvamız da İslam'da biz Kur'an'ı bilmiyoruz. Hadisi bilmiyoruz. Kelamı bilmiyoruz. İcmayı bilmiyoruz. Kıyası bilmiyoruz. İslam hukukunu bilmiyoruz. Astrolojiyi bilmiyoruz. Anatomi ilmini bilmiyoruz. Bakın. Hiçbir ilim bilmiyoruz. Ebced hesabını bilmiyoruz. Kendi kendimize fetva verdiğimiz zaman bu fetvamız bizi kafir etmeye götürür mü götürmez mi? Allah korusun bak götürür. Hiç affetmez. O yüzden neye dikkat etmek lazım? Dile. Bizim kimse fetva verip verme gibi nedir? Yetkimiz yoktur. Fetva vermesi için ne olması lazım? Müçtehidin bile üzerine çıkması lazım. Müçtehit olmak için 4 mezhep fıkhına hakim olmak lazım. Hadislere hakim olmak lazım. Yani bu demek ki bu ilim üzerine gerçekten sağlam yerlerden en aşağı 40 sene, 30 sene okumak lazım. O ilim üzerine. Bizim işimiz mi? Değil. Diyor ki ben Allahu Teala'ya ve onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, öldükten sonra dirilmeye, mahşer yerine gitmeye, gittiğim zaman hesap vermeye şehadet ederim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluh. Şehadet ederim ki Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, Resulullah'ın onun hem kulu hem elçisi olduğuna. Bakın. Biz Allahu Teala'nın gönderdiği her şeyine iman ettik. Peygamberin de onun Resulü olduğuna. Resul nedir? Risale getiren, yani mektup getiren, haber getirendir. Haber getirenin haberi işimize gelmediği zaman ben habercinin haberine inanmıyorum dediğin zaman direkt Allah'a inanmıyorum anlamı taşır mı taşımaz mı? Düşünün, bir memur, amir bir memuruna dedi ki falancaya gidin, şu yazıyı gönderin, falanca falanca yerde falanca işi yapsın.
O yazı geldi. Yazıyı alan adam dedi ki bana yazıyı getiren dairedeki personel, ben bu personele inanmıyorum dese. Anayasamıza ve 657 devlet memurlar hukukuna göre, kanununa göre biz getiren personele mi inanmadık, gönderen amiri mi dikkate almadık? Şimdi personel aracı, hiçbir sorumluluğu yok. Teslim etti. Postacı teslim etti, işi bitti. Artık mektup gönderenden alan arasında. Bir adam ben bu yazıyı kabul etmem diyorsa direkt Hazreti Allah'ı ne yapmıştır? İnanmamıştır. Bu yüzden nedir? Peygamberin sözüne isyan eden adam kafirdir. Bunu kıvırmanın, sağa sola gitmenin anlamı nedir? Yoktur. İslam dini temelde neyle başlar bak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh'la başlar. Yani Allahu Teala'ya iman ettim demek, Kur'an-ı Kerim'in bir cümle hepsine, harfine iman ettim demek midir değil midir? Bakın şimdi bugün abdest aldığımı düşünün. Burada abdest alıyorum. Cemaatten biri de yanımda. Abdesti aldım ya da abdesti de boş ver, namazdayız. Namaza durduk. Dedim ki Allahu Ekber dedim. Millet ayakta. Ya kardeşim ben ayakta ne bekleyeceğim? Oturayım, oturduğum yerde okuyayım. Ama sağlıklıyım. Hasta değilim. Oturduğum yerde okuyayım. Allahu Ekber derim, arkadan cemaat ayakta beklesin. Rüküye gelsin. Burada ben neyi terk ettim? Kıyamı. Özürsüz kıyamı terk ettim. Namazım bozuldu mu? Peki bu cemaat benim peşime namaz kılar mı? Ya da sitre evret. Ya kardeşim siz kapalısınız ama ben pantolondan kıldırmayacağım. Şortumu giyip geleceğim, kıldıracağım. Cemaat peşime namaz kılar mı? Kılmaz. Niye kılmadı peşime namaz? Bir şey eksik. Çünkü peşime namaz olmaz. Sitrem eksik ya da ayakta durmadım. Peki Müslümanlar <clears throat> her Kur'an'ın her şeyini kabul ettik. Faizi de kabul ediyoruz ama basite alıyoruz. Ne diyoruz? Bundan faiz mi olur? O böyle faizler yediğim bu olsun. Bak. Ne diyoruz? Yaptığım günah bu olsun.
Zinaya Allah düşürmesin. Kimi insanın karıya, kadına şeyi vardır, zaafı vardır. Kimi insanın paraya zaafı vardır. Kimi insan kadının gözünün yaşına bakmaz, eline geçirememiş başka geçirdiği zaman gözünün yaşına bakmaz. Kimi insan paranın gözünün yaşına bakmaz. İnsanda iki zaafın biri vardır. Önemli olan bu zaafları yenebilmektir. Rabbim yenenlerden olmayı nasip eylesin. Bir insan kadınla düşer kalkarsa nedir? Günahkar. Düşer kalkar zina eder. Allah'ım ya Rabbim sen bu kulun günahlarını affeyle. Ben bu kötü yola düştüm. Günahı yaradan da sen, sevabı yaradan da sen, bu eybi böyle yaradan da sen, nefsimi zayıf yaradan da sen deyip ağlarsa, bak Rabbim belki de kulların en faziletlisi sayar. Çünkü acizlik önemlidir kulda. Kulun Rabbine karşı acizliği önemlidir. Ama desem ki yine aynı adam, ya benim istediğim de bu olsun. 2-3 tane karıyla düşüp kalkmadan ne çıkar dersem, ayeti basite aldım mı? Aldım. Allah'ın ayetleriyle onlar dalga mı geçiyorlar? Allah onları ahirette cezalandıracak ayetini takmadım mı? Takmadım. O zaman kafirliğe gittim mi? Gittim. Demek ki günah basite alınmaz. Rabbim hayırlı kullar olmayı nasip eylesin. Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin neyleri vardır? Bakın isimleri vardır. Ama bugün baktığımız zaman bizler Allahu Teala'nın isimlerini çok tehlikeli yerlerde kullanıyoruz. İşte mesela bugün baktığın zaman internet oyunlarında ayının, kedinin ismi Gaffur. Çocuklarımız hayvanlara Gaffar ismini, Gaffur ismini koyacak duruma geldiler. Cabbar, dalga geçerken. Abdurrezzak, Gelgezzak gibi. Allah'ın ayetleri, isimlerle nedir? Dalgadır. Bunları bu şekilde dalgaya almak insanı kafir yapar mı? Direkt kafir yapar. Bunu alan da kafirdir, buna gülen de kafirdir. Çünkü Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin isimleri anılırken dikkat etmemiz lazım. Şöyle biz Müslümanların bir kusuru daha var. Mesela şimdi Ben bir sahabenin ismini söylesem herkes ne diyor? Radıyallahu anh. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini söylesem ne diyoruz? Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed ve sellem. Ama dikkatimi çekiyor vaizlerde, hangi camiye gidersem gideyim, ister vaize ister göreve böyle. Allah-u Zülcelal Hazretleri diyorum, bir tane cemaatte kıpırdanma yok. Kimse Zülcelal ve İkram demiyor. Kimse elini kalbine götürmüyor. Kimse Allah-u Zülcelal Hazretleri ismini dediğim zaman toparlanmıyor. Peygamberin ismini diyorsun, bütün cemaat toparlanıyor. Saygı. Bir sahabenin ismini diyorsun, bütün cemaat toparlanıyor. Ama Allah-u Teala'nın ismini söylediğim zaman dikkat ediyorum, kimsede böyle bir kıpırdanma yok. Demek ki bakın ne kadar bir basite indirme olayını ne yaptılar? Bize aşıladılar. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bir hassa vücut yani var olma sıfatıyla münezzehtir. Ezelden ve ebede her an, her yerde, her saniye Allahu Teala'nın Zülcelal Hazretlerinin varlığı kadim midir? Kadimdir. Bitmiştir. O zaman bizi her an görme, azallah, bizi her an görmeye hakim midir? Hakimdir. Peki bizi bugün aziz Allah bir dairede, bir iş yerinde, bir dükkanda patronun huzuruna çıktığımız zaman amir aman bizi görür. Kameralar var ya şimdi her tarafta kamera. Baş ana kamera nerede? Ana bilgisayar. Amirin masasında kurumu takip ediyor. Biz ne yapıyoruz? Oturunca bile bacak bacak üstüne atmıyoruz. Niye? Aman amir görür de kendisine saygısızlık sanar. Sonu ne olur? Bize dünyalık bir ceza verir. En fazla ne yapar? İşten ihraç eder. Öyle bir yetkisi yok yani şeyden, ama en fazla ağır bir suçu yakalar, iftira atar, işten ihraç eder. Allahu Teala ben kulumun rızkına kefilim diyor. Bakın acından ölen hiç duymamışsınızdır. Ama tokundan çok yedi kalp krizi geçirdi. Çok yedi şeker oldu. Çok yedi beyin kanaması geçirdi. Bak hep çok yemenin yüzünden bolluğun. Ama biz patrona, bir kula gösterdiğimiz saygıyı bizi yaradan yüce Mevlamıza gösteriyor muyuz?
Ağzımızdan küfür devamlı çıktığı zaman bizi yaratan bizi duyar da huzuru ilahiyede ceza verir mi vermez mi? Haramı yediğimiz zaman kameralar görmedi. Kimse çakmadı. Şikayet olduğu zaman allem kullem işi kapattık. Ama mahkeme-i kübrada iş kapandı mı kapanmadı mı? Bakın bir kula olan saygımız Yüce Mevla'ya yoktur. Başka bir şey diyeyim. Hiç patronun hep sorarlar hocam şeyle gecelik aşörtmanla namaz olur mu aşörtman katına? Namaz olur mu olmaz mı? Ben olmaz diyorum, amcam gidip ilmihal getiriyor. İlmihalde olur yazıyor. Şimdi diyeceksin hoca sen niye olmaz dedin? Bir kulun bir patronun karşısına gittiğimiz zaman hiç amirinin yanına aşörtmeniyle giden var mı?
Yok.
Var mı aşörtmeniyle giden amirin yanına?
Yok.
Ama sabahtan bir geceliği değişip temiz üstümüzü giyip Allah'ın huzuruna, zaten her zaman huzurdayız da ibadete yönelmek bizim en fazla 3 dakikamızı alır ya da 10 dakikamızı alır. Bakın o namaza dururken gece üzerimizdeki eski elbiseyle duruyoruz. Ar etmiyoruz mülkün sahibine ama bize bir dünyalık iki tane yazıyla uyarı verecek 60-40 yıllık personelin memurluk yapan, işçilik yapan. Her gün takdir alsan ne olur, almasan ne olur? Adına bilmem nerenin genel müdürü de olsan, memuriyet bittiği zaman sen artık nesin? Sivil insan. Allah hayırlı günler nasip eylesin. Bir profesör hocamız Diyanet'te de üst düzey görev yaptı. Emekli olduğu zaman dedi ki evladım artık benim ne profesörlüğüm kaldı, emekli oldum, ne de başkanlığım kaldı. Ben de artık sıradan bir sivil vatandaş oldum. Bak sonra da sivil vatandaş olacak. Ama Rabbimin makamı her zaman baki. O zaman bir insan kula gösterdiği saygıyı Allah'a göstermezse İslamiyet'te, bak müminlikte vardır ama teslimiyette var mıdır? Teslimiyette yoktur. Rabbim şu ezanlar hürmetine gerçekten teslim olanlardan olmayı nasip eylesin. Gerçek Müslüman olmayı nasip eylesin. İmanımızı yoldaş, Kur'an'ımızı yoldaş olmayı nasip eylesin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmet, Hazreti Mevlam Zülcelal Hazretlerine kul olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.